Evet, mitoz bölünmeye giriş yapalım tam anlamıyla. Çünkü hücre bölünmesinin safhaları var. Bu safhalar önemlidir. Tekrarlayalım. Mitoz bölünme vücut hücrelerine gerçekleşir. Neyi sağlar? Büyümeyi, onarılmayı, gelişmeyi ve bazı canlılarda üremeyi sağlar demiştik. Peki mitoz bölünme özellikleri nelerdir? Mitoz bölünmenin amacı kendisinin aynısı hücre yapmak. Kendisinin aynısı hücre üretmektir. Buradaki kendisinin aynısı dediğimiz şeye gelelim. Nedir bu? Hücrenin önce bölünmesi için ne yapması lazım? Yeterince büyümesi lazım. Tüm canlılar, hayvanlar doğar doğmaz bölünme, üreme özelliği kazanmıyorlar. Aynı şekilde hücrelerde. Hücrenin yeterince bir büyüklüğe gelmesi lazım. Çekirdeğin ne olduğunu hatırlıyoruz değil mi? Çekirdekte ne vardı? DNA vardı. DNA bizim biyolojik kimliğimizde öyle anlatmıştım. Biyolojik kimlik. Yani atalarımdan aldığım saç rengim, kaş şeklim, göz şeklim, işte derimdeki benler, hastalıklarım, kilom, boyum, bunun gibi genlerimi, biyolojik şifrelerimi kimden almıştım? Ben atalarımdan almıştım. O yüzden benim biyolojik kimliğimdi. DNA testi diye bir şey duymuştuk değil mi? DNA testiyle benim bütün vücut özelliklerim belirlenebilir. Mesela biriniz kalktı, babam benim, annem benim dedi. DNA testiyle bu bulunabilir. Aynı şekilde hastalıklarınızı da tespit edilebilir. O yüzden bizim biyolojik kimliğimizdir demiştik. DNA'nın bir görevi de vardı. Hücreyi yönetmek. Hücreyi yönetir. Diyor ki çok büyüdün, bölün. Protein üret. İşte yaşlandın, kendine yok et. Bunun gibi hücrenin yönetilmesini sağlıyor demiştik. Mesela bir okulun müdürü var, bir fabrikanın müdürü var. Yani gittiğiniz her yerde bir amir var değil mi? Karar verici mekanizma. O mekanizma hücrede DNA. Peki mitoz bölünme de hücreler kendisinin aynısını oluşturuyorsa önce ne yapacak? DNA'sını, müdürünü aynısını yapacak. Ne yapacak? DNA'sını kopyalayacak. Önce DNA kopyalanması gerçekleşir. Nasıl olur? Şuradaki şekilde görüldüğü gibi. Çekirdek önce bir Çekirdek önce bir tane. Ne yapar? Çekirdek kendini kopyalar. Tıpatıp DNA'nın aynısını kopyalar. İki çekirdek oluşur. İki çekirdek oluştuktan sonra hücre bu şekilde ikiye boğumlanır ve birbirinin aynısı iki hücre oluşur. Neden birbirinin aynısı? Çünkü DNA'lar eşit. Çünkü buradaki çekirdek kendisinin aynısı DNA'sı yaptı. Tamam mı? Mitoz bölünme deyince aklımıza bu gelecek. Tekrar çizelim. Hücre önce küçüktür. Şurası çekirdek olsun. Hücre önce büyür. Şöyle büyütelim. Büyüdükten sonra hücre bölünecek diyelim. Önce ne yapacak? DNA'sını kopyalayacak. DNA kopyalanır. Birbirinin aynısı olmak zorunda. Eğer kodlama yaparken, yani kopyalama yaparken eğer diğer hücrenin DNA'sında yanlışlıklar, hatalar olduysa birbirine aynısı değildir o hücre. Çünkü şifrelerin aynı olması gerekiyor, DNA şifrelerinin. DNA kopyalanır, iki çekirdek oluşur. Sonra hücre boğumlanır. Birbirine aynısı iki DNA sahip hücre bölünür ve hücre birken 2 olur. Üredi mi? Üredi. Temel olarak mantığı budur. Şimdi burada iki hücre oluşması önemli. Toplamda iki hücre oluşur ve birbirinin aynısı. Çünkü DNA'ları aynı. Burada DNA kopyalama mekanizması önemli. Belki görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. 8. sınıftan falan interfaz, profaz, metafaz, anafaz böyle şeyleri duymuşsunuzdur. Belki bu evreleri hatırlıyorsunuzdur. Ben size bunu çok kısa bir şekilde şimdi anlatmaya çalışacağım. DNA'nın şeklini hatırlıyor muyuz? Önce ona bir bakalım. Şu kitabımı da kullanayım da. Çünkü zor görünüyor. Hepimiz DNA'nın çift iplikli olduğunu biliriz. Bu DNA zinciri. DNA'mız bir zincir halinde ve iki ipliklidir. Birinci ipli, ikinci ipli. Tamam. Peki DNA'mız kendini kopyalayacak. Çünkü hücre bölünecek. DNA kopyalanması hücre bölünürken olur. Bu bir kuraldır. Kendi kendini kopyalamaz. Hücre bölünecekse DNA kopyalanması meydana gelir. Önce bu çift iplikli sarmalın, biz buna DNA sarmalı deriz. Sarmal şeklinde bulunur. Sarmalın açılması lazım. DNA sarmalı açıldı. Sarmal açılır.
Sarmal açıldıktan sonra bu ipin karşısına yeni bir ip yapılır. Bu ipin karşısına da yeni bir ip yapılır. Sonra bu ip bununla bağ kurar. Bu ip de bununla bağ kurar. Birinci zincir, ikinci zincir. Zincir birken iki oldu mu? Oldu. Yani DNA kendini kopyaladı mı? Kopyaladı. DNA üredi mi? Üredi. Peki şimdi ne yapacak? DNA ne demiştik? Sarmal halindedir. İpler birbiri etrafında dolanır. Hadi şimdi ipleri saralım. Saralım. Hop, sardık. Bunu da saralım. Şimdi iyice sarılacak. İyice sarılması çok önemli. Çünkü DNA çok uzun bir zincirdir. Çekirdeğe sığması için sıkıca paketlenmesi gerekir. Mesela bir makara ip almaya gittiğiniz zaman size makaraya sarılmış halde verirler değil mi? Öyle açık halde vermezler. Öyle düşünün. Çekirdeğe sığması için paketlenmesi gerekir. Şimdi şu size oluşturduğum yapıya dikkat edin. Şöyle etrafında size çizeyim. Hatta kırmızı kalemle çizeyim. Bu neye benzedi? X yapılı bir şey. İyice paketleyelim DNA'yı. Bunun kromozom olduğunu hepimiz biliyoruz. Kromozom denilen yapı meydana geldi. O zaman kromozom için şunu diyebilir miyiz? DNA'nın kopyalandıktan sonra sıkıca paketlendiği haldir diyebilir miyiz? Evet. Şimdi şuna bakalım. Bakın bu zincir paketlendi. Şurayı oluşturdu. Bu zincir buraya paketlendi. Şu zincire bakıyorum. Sarmalandı, sarmalandı. Bu da buraya paketlendi. O zaman şunu diyebilir miyiz? Bu kromozom parçasının şu tarafıyla bu tarafındaki DNA, iki adet DNA var. İki adet sarmal var. Bu kromozomun bu tarafındaki DNA ile bu tarafındaki DNA birbirinin aynısı mı? Evet, aynısı. Tamam. DNA kopyalandı. Kromozom halinde paketlendi. Peki bunlar nasıl ayrılacak? Şimdi bakalım. Burası profaz safhası. Az sonra bahsedeceğim. DNA'yı kopyaladık, paketledik. Şimdi sırada bu kromozom parçalarının kromatit diyoruz her birine. Bu şeylere hiç girmeyeceğim. Her bir parçasına kromatit deriz. Hatta kardeş kromatit deriz. Kromatit. Neden kardeş kromatit? Çünkü aynı DNA'yı taşıyorlar. Şimdi bu kromozomu ben hücrenin içine koyacağım. Artık hücrenin içini hayal edelim. Hücrenin içinde DNA sarmalı açıldı, kopyalandı, kromozom da paketlendi. Şimdi sırada ne var?
Bu kromozomun kromatitlere yani iki parçaya ayrılması var. Ayırıyorum iki parçaya. Düzgün çizeyim <laughs> sizin için. Silgim nerede? Silgimi buldum. Sizin için düzgün çizeyim. Bundan sonra kromozomlar iki parçaya ayrılacak. Kardeş kromatitler ayrılacak. Ayrıldıktan sonra bunlar hücrenin kutuplarına çekilecek. Çekildi. Çekildikten sonra hücre boğumlanacak. Şöyle çizeyim size. Şekline takılmayın. Hücre boğumlandı. Sonra hücre ne yapacak? İkiye bölünecek. Hop. Bir kromozom ve kromozom diğer parçası. Ne demiştik? Bu kardeş kromatitler aynı DNA taşıyordu. Aynı DNA'ya sahip kromozom iki kardeş kromatite bölünür. Yani DNA'nın bir parçası buraya, bir parçası buraya çekilir. Çekildikten sonra hücre boğumlanır. Aynı kromozomu sahip iki tane hücre oluşur. Bu şekilde. Size en kısa, en net anlatacağım mitoz bölünme <laughs> anlatımı bu şekilde olur. İsterseniz biraz da kitaptan bakalım. O kitapta safhaların adlarıyla vermiş. Mantığını anladıktan sonra gerisi çok daha kolay. Evet. Profaz safhasında benim çizdiğim şey var. Bir, ilk önce profaz. Kromozomlar oluşur. Profaz değil, ilk başta interfaz. İnterfaz. Burada DNA kopyalanması. Okey. Sonra profaz. DNA kopyalanacak, kromozomlar belirginleşecek. Belirginleşti mi? Evet. Burası profaz safhası. Belirginleşti. Şimdi sırada metafaz safhası var. Kromozomlar hücrenin ortasında aşağıdan yukarıya doğru dizilir. Ben az önce bir kromozomlu hücreyi çizdim. Bu kromozomlarda mesela insanda 46 tane var. 46 tanesi bu şekilde diziliyor. Ben sadece bir kromozomdan örnek verdim. Burada da 1, 2, 3, 4 kromozom bir hücrenin bölünmesini gösteriyor. Metafaz safhasında hücreler önce ekvatorda ortasında yukarıdan aşağı dizilir ve şu iplikleri görüyor musunuz? Bu iplikler kromozomların tam ortasına tutunur. Neden tutunur? Çünkü ne yapacak? Kromozomları Eşit bir şekilde kardeş kromatitlerini ne yapacak? Ayıracak. Sırada anafaz safhası var. Anafaz safhasında kromozomlar ne yapar? Ayrılır. Ayrıldıktan sonra telofaz safhasında hücre boğumlaşmaya başlar. Boğumlandıktan sonra da birbirinin aynı kromozomlara sahip iki yeni hücre oluşur. Temeli budur. Burada önemli olan DNA'nın doğru kopyalanması. DNA doğru kopyalanmazsa yanlış DNA, hatalı DNA sahip hücrede anormallikler meydana gelir. Bunun için de hücre döngüsü dediğimiz bir mekanizma var. İşte sürekli şuradan göstereyim size. Sürekli interfaz safhasında hücre kopyalanırken interfaz safhasında şöyle göstereyim. Hücre kopyalanırken interfaz safhasında sürekli kontrol edilir. DNA doğru kopyalandı mı? Hata oldu mu? Hata olduysa hatanın işte tamir edilmesi sağlanır. Peki bu hangi safhada olur? En uzun safhada, yani interfaz safhasında olur. İnterfaz safhası. Tekrarlayayım. İnterfaz DNA'nın kopyalanması en uzun süren, çünkü DNA'nın doğru kopyalanması gerekir. İnterfazdan sonra kromozomlar belirir. Metafazda kromozomlar dizilir. Dizilme diye not edeyim. Anafazda kromozomlar ayrılır. Telofazda hücre boğumlanır. Sitokinez dediğimiz şey ise hücrenin artık ikiye bölünmesi. Bu şekilde size mitoz bölünmeyi özetleyebilirim. Kitabınızdan da okuyabilirsiniz. Eğer dediğim gibi bu DNA ile kromozom arasındaki ilişkiyi anladıysanız gerisi kolay. Şifremiz mitoz bölünmenin safhasının şifresi de İPMAT. Bu şekilde şifrelersiniz. Size ben interfazda ne oldu diye sormam. Sadece evrelerin sırasını sorarım. Bu evreleri sıraya dizin derim. Olay biter. Görüşmek üzere.